Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray Bodo Glimt maçlara tepki videosunu çekeceğiz. Bu sefer alkışlayarak girişi yapmadım çünkü parmağım çatladı benim. O yüzden bant sürdürdüm. Parmağım çatladı ve röntgen çektirdik. Neyse, siz daha fazla uzatmayayım. Maça geçiyoruz. Let's go!
Düdük ve mücadele başladı. Başarılar Galatasaray. Uzun gönderdi Björtuft.
Bakalım.
Top dışarı çıktı. Taç Bodo'nun. Björkan bir kez daha Ali Sami, baskımız devam ediyor. Uzun oynadı Ali Sami, ön tarafta Kasper Høgh. Högh'ün pası Lemina yakın. Mario Lemina kazandık. Mario Lemina pası verdi.
Haydi Osi!
Osimhen karşı karşıya.
Gol!
Gol, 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 gol!
Victor Osimhen!
Victor Osimhen! Baskı sonuç verdi. Lemina araya girdi. Harika bir zamanlama. Victor Osimhen. Az önce tedavi oldu. Bandajı koluna taktı. Ardından da topu filelere astı. Victor Osimhen. Bravo Lemina.
İşte bu.
Söktü aldı. Ardından pasını verdi Mario Lemina. Savunma arkasında Victor Osimhen. Leroy Sané savunma arkasına koşular var. Uzun gönderdi Uğurcan, şimdi Yunus'a geldi o top. Yunus Akgün kontrol etti.
Haydi sen. Haydi Yunus.
Yunus ceza alanına girdi çıktı, bir kez daha Yunus Akgün. Bastı topa, verdi pasını. Şimdi Leroy Sané. Sané ortayı yaptı. Osimhen kafayı vurdu.
Haydi Osi. Ah be Aykin.
Haykin. Ardından Ali Sami yine etkili geldik. Victor Osimhen yine. Björkan, Leroy Sané karşıladı kendisini. Orada hemen baskı kurduk. Fethin üzerinde topu kazandık. Şimdi Yunus Akgün. Yunus'un pası. Ceza alanı içi.
Haydi Sané.
Leroy Sané orta geldi. Osimhen kafa vuruşu, Nikita Haykin yine.
Ya Aykin.
Peş peşe ataklar. Peş peşe tehlikeler. Victor Osimhen golü attıktan sonra iki tane de etkili atağın içerisinde Haykin.
Şu Aykin.
Lemina şimdi Jakobs'tan destek var. İsmail Jakobs yerden çevirdi.
Haydi Jakobs.
Şimdi sekti, Osimhen araya girdi. Haikin.
Ya Haikin.
Sektirdi Björtuft. Victor Osimhen. Haikin'de kaldı top. Harika bindirme Jakobs'tan. Barış Alper Yılmaz, Davinson. Arkadaşlarına sakin dedi. Osimhen'in biraz uzağına gitti bu top ama Osimhen'in baskısı devam etti. Neredeyse kazanıyordu.
Ah be ya.
Yunus'un baskısı orada. Neredeyse kazanıyordu. Yunus bırakmadı peşini şimdi.
Ah haydi. Haydi Osimhen. Gol!
Başlara döndü. Pres sonrasında.
Victor Osimhen.
Osimhen. Victor Osimhen. Bravo Yunus. Öyle bir baskı, öyle bir yoğunluk. Ne yapacaklarını şaşırdılar. Victor Osimhen.
Victor Ames Osimhen.
2-0 yaptık durumu. 33. dakika. Farkı 2'ye çıkartıyoruz. Fet'in pası Kasper Høgh, Davinson. Davinson Roland Sallai kademede.
Ama Şalay ay.
Aman dikkat, Hauge, Hauge, Hauge. Hauge dışarı.
Dışarı. Nefesimizi tuttuk.
Hauge dışarı, nefesimizi tuttuk. Nefesimizi tuttuk. Maçtaki en net pozisyonları Jans Peter Hauge. Hauge kullandı. Evjen. Auckland sağ kanatta top istiyordu. Şimdi Jakobs onu karşıladı. Barış Alper de yardıma geldi. Aradan oynadı Auckland. Orada bir oyuncumuz yerde. Top direkten geri geldi.
Direkten. Bu da için şanssızlık.
Davinson çıkmıştı oraya, yerde kaldı. Devamında direkten döndü top. Şimdi karşı atak şansı arayacağız. Leroy Sané. Leroy Sané lokomotif gibi gitti.
Oy!
Leroy Sané dribling halinde.
Oy!
Sané aradan oynadı.
Oy!
Victor Osimhen dışarı.
Allah belanı versin senin Osimhen ya.
Victor Osimhen. Çok önemli bir şans. Az önce onlar direğe takıldı. Devamında biz karşı karşıya pozisyon yakaladık. Leroy Sané sağ çizgiyi tren gibi kullandı.
Şu kaçan pozisyonu.
Ardından pas zamanlaması Victor Osimhen dışarı.
Taraftar da delirmiş.
Gitgeller yaşadığımız bir an.
Bu arada ilk yarıda bitti. İkinci yarıda görüşmek üzere.
F14tstore.minecraft.com sitesine girip ürünlerimize göz attıysanız ikinci yarıdayız.
Şimdi Osimhen arkada boşluk bulduk. Osimhen pasını verdi Yunus, Barış Alper'den destek var. Barış Alper'e doğru pas şimdi. Çaprazda Barış Alper son anda Björtuft.
Haydi Barış.
Yunus Akgün'den Barış Alper'e.
Korner.
Çok tempolu geldi Barış Alper. Ardından topu da aldı ama Björtuft. Ali Sami.
Haydi Osi. Haydi Osi.
Osimhen'in baskısı var. Osimhen araya girdi, kazandı topu.
Osi. Osi.
Victor Osimhen.
Osi.
Osimhen ayakta.
Osi.
Osimhen bıraktı içeri.
Yunus.
Yunus Akgün kale boş.
Yunus.
Şimdi Leroy Sané solunu aldı.
Sane. Sane. Sane kale boş.
Leroy Sané.
Aa!
İnanılmaz dışarı çıktı. Yine baskıyla top kazandığımız bir an.
İnanılır gibi değil.
Yine baskıyla gole gidiyorduk. İşte Victor Osimhen sendeledi ama ayakta kaldı devamında. Pas verdi. Yunus, Leroy Sané geri döndü Bodo savunması.
Ah be.
Osimhen'e doğru gönderdi Uğurcan. Osimhen. Sjovold, Björtuft. Aykin şimdi Osimhen'in baskısı devam etti. Ali Sami, Osimhen dokundu.
Osi. Haydi Yunus.
Osimhen vuruşa kazandırdı.
Haydi Yunus.
Yunus Akgün yerden kaleci Aykin ikinci pozisyon.
Yunus kaleci. Yunus. Gol! Yunus Akgün.
Gol, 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 gol!
Yunus Akgün.
Yunus Akgün! 3-0.
3.
Yine baskı, yine baş döndürücü bir baskı.
Geldi 3.
Bu kez roller değişti. Victor Osimhen baskıyı kurdu, dağıttı Bodo savunmasını ve Yunus Akgün.
Yunus.
3-0.
Geldi 3.
Auckland içeri kat etti. Barış Alper karşıladı kendisini.
Auckland.
Patrick Berg, top bizde kalırsa kontra bulabiliriz. Alamadık Fet.
Evet.
Sandro Fet. Fet yerden oynadı, isabetli oynadı. Şimdi vuruş yandan dışarı.
Dışarı.
Etkili geldi Bodo. Top yandan dışarı çıkıyor. Evjen. Kalemizi yoklayan isim.
Bodo'yu rahat rahat yeneriz.
Jakobs. Barış Alper. Topu Barış Alper içeride, Osimhen var.
Haydi Barış. Haydi Barış'ım.
Barış Alper, Osimhen pas bekledi ona doğru Osimhen.
Ya Allah belanı vermesin senin Osimhen. Onu nasıl atamadın?
Top dışarı çıktı. Bir anda süratlendi. Sol kanatta Barış Alper.
İçeride Osimhen var. Yunus yanına sokuldu. Onunla oynadı. Yunus Akgün bıraktı.
Hı.
Gabriel Sara ayakta kurtardı.
Sara.
Sara pasını verdi. Roland Şalay yerden.
Oo. Ya Şalay sen kaleye vurma.
Az farkla Osimhen'in önünden geçti top. Siyah pası yanlış yere.
Haydi.
Şimdi Victor Osimhen aldı.
Haydi Osimhen.
Osimhen karşı karşıya.
Haydi Osimhen.
Osimhen gole gidiyor. Osimhen Aykin. Hatamız geçmiş değil Osimhen Aykin yine.
Haydi. Haydi. Aykin de savunma.
Victor Osimhen. Dördüncü golle burun burunayız. Osimhen de gitti Haykin'i tebrik etti sevgili seyirciler. Sizin görmediğiniz anda
Aa, tebrik etmiyor.
Leroy Sané, Gabriel Sara, Kaan Ayhan şimdi bıraktı. Torreira sağ kanada Leroy Sané'ye geldi.
Haydi Sané.
Leroy Sané önünü boşaltma çabasında Leroy Sané.
Haydi Sané.
Düşündüğünü gerçekleştiremedi.
Sané o ne biçim bir şut.
Hauge.
Hauge.
Hauge aradan oynadı.
Bu sefer dikkat etmek lazım.
Björkan ortayı yaptı. Uğurcan boşta kaldı.
Uğurcan!
Helmersen.
Uğurcan!
Bodo durumu 3-1 yapıyor.
Ömer sana niye attırıyorsun Uğurcan?
Helmersen. Sol kanattan şekillendi atakları.
Ne yapıyorsun Uğurcan?
Björkan çevirdi Helmersen. 3-1. Avantajımızı sürdürüyoruz.
Uğurcan'a bak.
Uğurcan. Sané'ye doğru gönderdi. Uğurcan Leroy Sané. Harika düşündü Leroy Sané.
Oo.
Ayakta Leroy Sané oyun devam etti. Leroy Sané çekti soluna.
Oo.
Ortayı da yaptı Sané.
Attık bunu.
Şimdi Eren kontrol etti. Eren vurdu korner.
Eren. Sen sert vurma.
İlk kontrol muazzam Leroy Sané. Devamında mücadeleyi de bırakmadı. Bırakmadı Abdülkerim. Şimdi Gabriel Sara pasını verdi Leroy Sané.
Yalnız çok bastırdık.
Alanı kat etti Leroy Sané getirdi.
Haydi Sané.
Leroy Sané.
Haydi Sané.
Leroy Sané Björtoft'un üzerine gitti. Leroy Sané Haykin'in üzerine.
Sané.
Leroy Sané.
Sané.
Günün en iyilerinden Leroy Sané her topu taşıdı, her topu aldı götürdü.
Ve bitti.
Ve son düdük. Kuzey Kutup Dairesi'nden gelen Bodo Ali Sami Yen cehenneminden çıkamıyor. Çok çok değerli, çok çok kıymetli bir 3 puan.
Maç bitti.
Galatasaray 3, Bodo 1 maç sonucu. Puanımız
Evet arkadaşlar, Bodo Glimt'i 3-1 mağlup etmeyi başardık. Şampiyonlar Ligi'nde Frankfurt'a 5-1 mağlubiyetle başladık Şampiyonlar Ligi'ne. Sonra Liverpool'u yendik. Sonra şimdi Bodo Glimt'i yendik. Bu arada Kick hesabımızda açıldı. Nimo TV hesabımız kaldırıldı. Kapattık Nimo TV hesabımızı. Kick hesabımıza geçtik. Oyun yayınlarımıza Kick'ten devam edeceğiz. Zaten onun da ekranda animasyonu gelecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sağdan soldan çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. Bir de 146 abonede takılı kaldık. Abone olursanız çok sevinirim. Hedefimiz 200 abone olmak. Bir de Instagram'da 36 takipçide takılı kaldık. Takip ederseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.